Fenerbahçe en son Şampiyonlar Ligi'nde ne zaman oynadı? Hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum.
Hatırlıyor musunuz siz?
Benim zamanım.
14, 15 sene oldu mu?
Benim zamanım mı?
2008'de.
Benim zamanım.
Evet. 2008'de.
Kaç sene olmuş?
16 sene oldu.
15'te,
16, 17. Seneye girdi. 2008'de en son Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. 2008'de Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde oynadıktan sonra Şampiyonlar Ligi'ne girme şansı hiç elde etmedi mi?
Etti.
Etti. Bu zamana kadar 6 kez Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. 2000 ve 2009 arası, yani 9 senelik süre içerisinde de 5'i bu süreç içerisinde. Yani 2000 ile 2009, o 9-10 senede 5 kez Şampiyonlar Ligi'nde yer aldı. 2008'den bu yana Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde yok. 2010-11 Young Boys
Kaybetti.
Elendi. 2012-2013 Spartak Moskova. 2013-2014 Arsenal. 2014-2015 Shakhtar Donetsk. 2016-2017 Monaco. 2018-2019 Benfica. 2022-2023 Dinamo Kiev. 2024-2025 Lille. Şampiyonlar Ligi ön elemelerindeki rakipleri Fenerbahçe.
Geçemedim.
Haydi Türkiye'de hakemi de, federasyonuydu, yöneticisiydi, ocusuydu, bucusuydu.
Yapı var.
Hepsi Galatasaray'ı ittire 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 şampiyon yaptılar. Abi bana bunun açıklamasını yapın ya. Burada hangi yapı vardı da Fenerbahçe 2008'den bu yana Şampiyonlar Ligi'nde yok? Bana bunun açıklamasını yapın. Rica ediyorum ya. UEFA'da hangi yapı var ki Fenerbahçe'yi bu yazdığım Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde buraya almadılar? Şampiyonlar Ligi'ne, Avrupa'nın en büyük organizasyonunu almadılar. Rakipler de öyle, işlerinde bir tane Arsenal'ı sayarız, doğru mu?
Doğru. Ancak.
Bir tane Arsenal'ı sayarız, o dönem 3-0 2-0 bitmiş.
Shakhtar da iyiydi o sene.
Ya iyiydi de.
Ama yine
Fenerbahçe geçebilir. Evet, geçebilir.
Ya Young Boys'u geçersin, Spartak Moskova'yı geçersin, Shakhtar Donetsk'i geçersin, Monaco'yu geçersin, Benfica'yı geçersin, Dinamo Kiev'i geçersin, Lille'i geçersin. Bunun da önünde peki UEFA yapısı mı vardı? Bakın ben bunu niçin söylüyorum? Bunu niye söylüyorum? Bunu bazı şeyleri sadece bir tarafa eğer fatura ederseniz gerçekleri görmeyip önünde sonunda yönetim istifa tezahüratlarına maruz kalır. Aziz Yıldırım'ın dediği gibi bu taraftar sizi gönderir.